Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Cevahir A V M'ye getirdim ve Stradivarius'ta ceket deneyeceğiz. Blazer ceket, normal ceket, her şeyden deneyeceğim ve kendime ceket alacağım. Ee, hem sizler de görün istedim, fiyatları, modelleri, hepsini tek tek size göstermek istedim üstümde. Birazdan içeri girip size hepsini tek tek deneyeceğim. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Geçiyoruz. Bu modeli deneyeceğim. E, deri bir blazer ceket. Ben e, yakalarını çok beğendim. Bakalım bana nasıl olacak. Yani evet, ben bunu denedim ve çok beğendim. Şu an ilk denediğimi direkt beğendim. Aslında ben çok çabuk karar veremeyen bir insanım ama bunu beğendim. Şöyle göstereyim. Şöyle içini göstereyim. Ve bana da yakıştı bence. Sevdim bu ceketi. Bu şu an aklımda kalsın. Şimdi diğer modellere baktıktan sonra en son karar vereceğim zaten. Alırken de size hangisini aldığımı göstereceğim. Ama bunu sevdim bayağı çünkü buralarının kürklü oluşu, deri oluşu. Ama deri oluşundan yani bir yemin olamadım gibi ama kürklü oluşunu zaten çok seviyorum ben, böyle yumuş yumuş. Kışın sıcacık tutuyor bunlar. Arkadaşlar bunun siyahı da var bu arada ve dokuz yüz elli T L fiyatı. Yani ucuz. <laughs> Çünkü zaten ceketlerin, her şeyin fiyatı uçtuğu için gayet normal. Bir de şu an bu ayda bence iyi. Şimdi diğer modelleri de giydiğimde en son karar vereceğim. Bu aklımda bulunsun. Deri oluşundan emin olamadım. Bakacağım. Diğer modellere de bakıp hangisini alacağıma karar vereceğim. Ama görmek isteyenler, bakmak isteyenler için bunların siyahları da var. Sizler için siyahını da denedim ama ben siyahını hiç beğenmedim arkadaşlar. Hiç güzel değil bence siyahı. Ya bilmiyorum, çok böyle bir, ya anlatamıyorum ama çok beğenmedim ya. Ben alırsam bunlardan birini kesinlikle kremini alırım. Bu siyahını beğenmedim ben. Ama size göstereyim istedim. Şu şekilde kollar şöyle gösterdim. Diğer modellere de geçebiliriz.
Bir sonraki modelimiz arkadaşlar. Bu da dokuz yüz elli T L ama bunun diğer ceketten farkı bu bir tık daha uzun. Biraz daha koyun yünü gibi diyebilirim. Yani şöyle bir yapısı var. Göstereyim. Yani ben bundan çok hoşlanmadım. Hem dış yapısını da çok sevmedim. Ama ilgilenenler, beğenenler varsa eğer, bunun diğer rengi de var. Şimdi deneyeceğim onu da. Ee, bu dokuz yüz elli T L. Dediğim gibi ben üstüme bu arada small deniyorum. Şöyle göstereyim. Böyle cepleri var. Şöyle bir boynu var. Böyle yükseltebiliyoruz kışın burayı kapatmak için. Yani ben bunu çok beğenmedim ama size göstermek istedim. Bunun diğer rengini de şimdi size hemen gösteriyorum. Evet, siyahını da denedim şimdi sizin için. Ama ben zaten daha demin size kremini beğenmediğimi söylemiştim. Yani bu tarz e, yünlü değil de ben daha böyle böyle kendiliğinden şöyle kayan yünleri daha çok seviyorum. O biraz daha koyunumsu bir yünü var. Ama eğer ilgilenenler, beğenenler varsa bu şekilde oluyor. Hem görsün. Ben small denedim. Şöyle göstereyim kolunu falan. Yani siz almak isterseniz, canlı canlı görmek isterseniz videomu izlediğinizde zaten fikir edinmiş olursunuz diye deniyorum. Şimdi diğer ürünlere geçelim. Bu da dokuz yüz elli T L bu arada arkadaşlar. Şimdi diğer ürünlere geçiyoruz. Evet, bu diğer modelimiz. Ben buna bayıldım. Ben genelde böyle tam e, uzun değil, çok da kısa değil, olması gerektiği yerde biten ceketlere bayılıyorum. Ve bunun yapısı tam istediğim gibi böyle hani böyle akıyor yani arkadaşlar, çok sevdim. Ya ben bunun diğer renkleri de var. Şimdi onları da deneyeceğim sizler için. Bu small bu arada yine. Bunu çok sevdim bu. Ya bayıldım. Ee, arkadaşlar bu yedi yüz elli T L. Bunun diğer renkleri de var. Diğer renklerini de deneyip göstereceğim. Ben bu şekilde biten ceketleri çok seviyorum. Böyle tam olması gerektiği yerde. Ne uzun ne kısa. Çok güzel yerde bitiyor. Ve bunun yapısı falan aşırı güzel. Benim zaten kürküm de vardı. O siyah. Muhtemelen e, bunun siyah rengini almam. Ama bir de kremi var. Kremini de deneyeceğim şimdi. Bakalım hangisi daha çok yakışacak. Ama bu rengini de sevdim. Yani bu renk ceketim var ama bu tarz kalın blazer ceketim yoktu. Bir bakacağım. Şimdi diğerini deniyorum. Hemen geliyorum. Wow, siyahı gerçekten çok güzel. Ama ben siyah alır mıyım bilmiyorum. Çünkü ben e, siyah kürküm olduğu için hani siyah değil de farklı bir renk almak istiyorum. Ama siyahı da çok güzel. Saçımla çok aşırı uyumlu oldu. Zaten saçlarım da siyah olduğu için çok güzel duruyor ama ben siyah alır mıyım bilmiyorum ama bu arada gerçekten bu ceketlere bayıldım. Çok güzel. Yani boyu falan efsane arkadaşlar ya. Şimdi kremini denemek için sabırsızlanıyorum.
Bunu çok sevdim ama. Yani renk olarak falan çok güzel. Eğer ki evinizde siyah bir ceketiniz yoksa bu tarz bir şey alabilirsiniz. Benim evimde siyah aynı bu şekilde iç yapısı bu şekilde olan bir e, kürküm var. Ve tam boyut olarak da bu şekilde olduğu için hani tekrar siyah bir şey almak istemiyorum. Ama şimdi diğerini de dediğimde size göstereceğim. Bakalım hangisini alacağım. Ya da başka model beğenecek miyim? Videonun devamında göreceğiz. Denedim kremini arkadaşlar ve gerçekten <laughs> kalbimi bıraktım diyebilirim. Çok güzel. Ve rengine bayıldım. Bayıldım. Çok güzel oldu. Ben esmer bir kız olduğum için çok güzel, çok yakıştırdım kendime gerçekten. Bir de ben e, açık renkli veya değişik bir renk istiyordum. Bunu da çok yakıştırdım kendime ve boyutunu falan da çok sevdim. Zaten söylemiştim. Bunu çok sevdim. Gerçekten <laughs> kalbimi bıraktım diyebilirim. E, zaten şimdi Instagram'da da soru cevap yapıp e, diğer modelleriyle karşılaştırma yaptıracağım. Bakalım arkadaşlarım ne diyecek? Hangisini beğenecekler? Hem kahvesini koyacağım, hem siyahını hem de bu kremini koyacağım. Ama bunu çok sevdim. Bir normal fikir de alacağım. Bakacağım. Çok güzel. Çok sevdim. Bu yedi yüz elli T L bir ceket. Çok güzel. Boyutu olsun, yapısı olsun. Çok güzel arkadaşlar. Çok sevdim. Bu arada beni Instagram'dan takip etmek isterseniz et, e, küçük harflerle Dilek Demirtaş iki H iki S takip etmenizi tabii ki isterim. E, hem yeni şeylerden haberdar olmanız için hem de güncel videolarımı, reel'larımı görmeniz için tavsiye ediyorum. Bu da bir sonraki ceket modelimiz. E, bu da uzun. Ya ben uzun şeyler çok sevmiyorum arkadaşlar ama sizler için belki aranızda e, uzun sevenler vardır. Bu en uzun modelimiz bu arada. Denediklerim arasında en uzunuydu. Ben bu kadar uzun şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Ama kışın sıcak tutar. Yani sıcak tutmasını istiyorsanız eğer gerçekten ben modele bakarım. <laughs> Siz bunu alabilirsiniz. Tabii model olarak bu da çok güzel. Ama ben kısa model bakarım. Bu şekilde söyleyeyim. Bunun da diğer renkleri var. Bu da bin yüz T L olan bir ceket. Şöyle göstereyim. Kolu bu şekilde. Yine small denedim. Bütün ceketlerim small benim denediğim. Yani bu şekilde bir model. Ya bunlar beni biraz e, zayıf olduğum için çok kaba gösteriyormuş gibi hissediyorum. Bu kadar uzun sevmiyorum ben. Ama siz bakmak isterseniz aranızda beğenen varsa ya da almak isteyen varsa bakabilir. Hem videoda sizin için yararlı olmuş olur. Kendi fikriniz olur. Gitmeden önce, denemeden önce bakabilirsiniz bence. Şimdi diğer rengini de deneyeceğim. Hemen göstereceğim. Daha daha demin denediğim modelin deri modeli. Ya bilmiyorum arkadaşlar, ben uzun sevmediğim için çok hoşuma gitmedi. Ama tartların üstüne falan güzel gider.
Yani bakmak isteyen varsa şöyle göstereyim detaylı. Yani şöyle yakınlaşayım. Böyle aslında ben e, bu tarz seviyorum. Ama ben uzun sevmiyorum. Ama siz görün diye sizin için çekmek istedim. Yani aranızda böyle sevenler var. İllaki vardır. Gerçekten fikir olur. Bence bütün videoyu izleyip bunların hepsini gözden geçirin derim. Almak isteyenler için gitmeden önce mağazaya fikir edinin. Hem görün neler var, ne kadar, bütçeniz ne kadar olmalı. Hepsine bakmış olursunuz. Şimdi diğer modelime geçiyorum. Bu da diğer modelim, son modelim arkadaşlar. Ee, bu da vintage model. Çok güzelmiş bu arada. bin T L. Ya fiyatı da gayet iyi. Bu bana bir tık uzun geldi ama small bu arada ama uzun geldi. Neden anlayamadım. Ama katlanabilir yani kolu. Omuzlardan. Ya vintage olduğu için yani bence ondan kaynaklı. Bir tık katlansa, bir, bir tane katlansa yeterli olur. Ben bu modeli çok sevdim ama e, bu sadece dışarıda süs amaçlı kullanılabilir. Yani hiçbir ısıtma falan o, o tarz hiçbir şey olamaz. Kışın asla bu sizi sıcak tutmaz. Ama e, öylesine almak için almak isterseniz tabii ki bakabilirsiniz. Ama ben bunu almam. Çünkü bu gerçekten ısıtmaz arkadaşlar. Bir de ben Manisa'da okuyorum. Spil Dağı var orada. Soğuk oluyor. Arkadaşlar. Ege bile olsa soğuk oluyor yani. Ben bunu almam. Ama almak isteyenler, bakmak isteyenler varsa bu bin T L. Bu şekilde. Ben yine small denedim. Şöyle göstereyim yakından da. Böyle bir modeli var. Ya yine benim sevdiğim e, kürkten değil. Ben daha böyle kendini salan e, tüyleri seviyorum ama hani bilemedim ya. Güzel ama ben bunu almam arkadaşlar. Çünkü ısıtma <laughs> yani sizi sıcak tutmaz. Yani siz yine de bir bakabilirsiniz. Gelip deneyebilirsiniz. Bana bu şekilde oldu. Yakıştı aslında ama ben bu modeli sevmedim.
Evet arkadaşlar, ben son kararımı verdim ve bunu alıyorum. Bunu şimdi kasaya gidip alacağız beraber. Bunu beğendim çünkü. Bir sürü model denedim aslında ama ben uzun sevmediğimi zaten videoda da özellikle söyledim. Hem kısa hem de ben böyle değişik bir renk istiyordum. Krem istiyordum. Çünkü siyahım falan vardı evde. Değişik bir renk olsun istedim. Bu rengi seçtim. Gayet mutluyum. Şimdi gidip ödeme yapacağım. Pide kuyruğu gibi bir kuyruk var şu an burada. Sanki indirim varmış gibi kuyruk var arkadaşlar ama indirim falan yok yani. Her şey kendi orijinal fiyatı. Asla indirim yok. Biz de şimdi bunu birazdan sıramız gelince alacağız. Çıkacağız beraber. Evet. Ben alışverişimi yaptım. Ee, kaç paralık? yedi yüz elli T L'lik bir ceket aldım. Ama çok güzel, çok severek aldım. İnşallah güzel günlerde kullanacağım. <laughs> Çok beğenerek aldım arkadaşlar. Hepsini zaten size çektim. Diğer modelleri de çektim. Uzun, kısa hiç fark etmez. Her modelden var. Bütün videoyu izlediğinizde zaten göreceksiniz. Alışverişimi yaptım. Aşırı mutlu bir şekilde mağazadan ayrılıyorum. E, bugünkü videom sizler için de e, hem kendim ceket alacaktım hem de sizlere modelleri göstermek istedim hem de fiyatları görün istedim. Mağazaya gitmeden önce bir fikriniz olur en azından. Hangi model almak istiyorsunuz, ne kadar bütçe ayırmalısınız. Hem bunların hepsini zaten videoya koydum. E, siz de bu videoyu izleyerek alışveriş yaparsınız umarım. Ben bugün mutlu ayrılıyorum. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.